Aman ağlarmış da. Ses ver bakayım kızım babaya. Şöyle açık görüntüsünü çekeyim. İçeridekiler çok merak ediyor, ona göstereceğim.
Ha.
Boyunun kilosunu da almadınız değil mi?
Daha şey bir biraz şey yapsın ondan sonra. Daha tutsun. Sonra hepsini boyunu, kilosunu hepsini alacaklar. Sesini de açsın.
Sesi alıyor da şimdi bu bilgisayara dinlerken göre şey yapamayacak.
Aa,
Yoksa alıyor sesini.
maşallah maşallah çok büyük.
Kuzum benim.
Ses kullanmış be.
He. Bunu getirdim, hadi görüntüsünü çekiyorum, getireyim diye size.
Kuzucuğum benim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şunu çeksene.
Ay çok güzel aynı abisi bu.
Sen şuradan çekmeye devam et görüntü.
Ben yerim.
O bir, bir şey çekiyor. Ne derler? Atacaklar bize yani birkaç video.
Siz çıkınca çekersiniz. Çıkınca bebeği.
Tamam, tamam, tamam.
Şuradan da bir fotoğraf alalım.
Ondan çekmeyeceğiniz.
Niye?
Maşallah.
Fırça yiyeceğiz. Doğru söylüyor. Çıkın.
İyi tamam. Dışarı çıkınca çekersiniz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Ee, şimdi Bebeğinize verince.
Bebeğinizin biliyorsunuz göbek kordonu falan hepsi açık.
Tamam babaanne. Teşekkür ederiz.
Ay bunu kapatmayı bilemedim.